Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yürüme ustasına devam ediyoruz. Bugün 5 bölüm falan oynayacağımı düşünüyorum. 5 ya da 6 bölüm. Bugün devam edeceğiz bu seriye. Zaten bu seri güzel bir seri. En son köpek balığı almıştık. Şimdi devam edelim. 20. bölüme gelirim bugün arkadaşlar. Şimdi saman balyasını itledik. Şöyle geçelim. Hop. Şimdi bu yavaş bir değirmen. Gittik arkadaşlar. Yavaş bir değirmen zaten. Gittik. Bölüm zormuş. Şimdi gelsin. Şimdi şöyle geçelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şimdi burada bir tık zormuş. Hop. Şimdi bu sefer artık bizi atıyorlar arkadaşlar. Bakın seviniyoruz. Çılgın. Köpek balığıyla. Bölümde arkadaşlar aha yeni beceri zıplamayı öğren. Artık zıplayabileceğiz arkadaşlar. Durun. Şimdi arkadaşlar bize oyun artık zıplamayı öğretiyor. Şimdi ikinci uçurumun üzerinden zıplayalım. Hop şöyle. Son uçurum. Artık yani böyle zıplayabileceğiz arkadaşlar. Hop kazandık. Artık hadi bakalım. Şimdi artık böyle zıplayacağız. Zıplama aslında becerisi iyi oldu arkadaşlar. Çünkü işimize yarar.
Hızlıca, bayağı hızlı geçtim. Fark ettiyseniz zaten. Şimdi burada ne olacak? Üstüne basarak gideceğiz. Şöyle. Kolaydı bu bölüm. 20. bölüme kadar geliriz. İnşallah. Devam edelim arkadaşlar. Parkur 17'deyiz. 20'de bu bölüm. Şöyle kolaydı bu bölüm. Yani seviye. Küçük checkpoint noktasına kadar. Şöyle geçiyoruz. Hop. Dikkat edin. Buradan. Kolaydı, geçtik gene. Parkur 18'e geçiyoruz şimdi. Köpek balığı animasyonu ne acaba arkadaşlar? Ben çok merak ediyorum. Şimdi en sevdiğim geldik bizim karlı biyoma. Arkadaşlar şimdi bu bizim üstümüze atlayacak, bakın. Bakın sallıyor bizi, sallıyor. Rakun. Ha gitti, bıraktık onu. Birisi geliyor. Birisi buymuş. Ama öldü. Kendini öldürdü arkadaşlar, gördünüz mü? Ben de öldüm ama. Şimdi kardan adam kardeşim. Hapşurarak vurdu bize. Şöyle. 19. parkura geçeceğiz. Değil mi? 19. parkur, evet. Hala kar biyomundayız. Bu kırılabiliyor. Galiba onu kıracaktık. Çünkü. Şöyle gidelim arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Tam burayı da geçtik. Ya bir şey yok galiba. Kolay. Şöyle kolay bir şekilde bitirdik burayı da. Korkunç değirmenler görevi açıldı. Şimdi o köpek balığı da böyle yaptı arkadaşlar. Şimdi bir görev daha geldi. Klasik görevleri, onu yaparız. Bir sonraki yürüme ustası videomuzda. Şöyle geçelim. Hop. Kolay zaten.
Evet. Kolay dediğim öldük ama. Şimdi gidelim. Götür bizi. Uçan taş her neyse. Götürüyor bizi diğer taşa. Tak, zıplamayı öğrenmemiz çok iyi oldu bu arada. Çok işe yarıyor. Şöyle dikkatli bir şekilde gidelim. Ve 20. bölümde geçtik arkadaşlar. Kolaydı zaten. Şimdi kostüm alabiliyoruz mu diye bakacağım. Alamıyoruz. Ama bir dakika ben şimdi arkadaşlar reklam izledim. Hemen kostümümüzü alalım. Bu olur. Sinek geldi. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar da görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.